Dersen.
Ne oldu langıdı lang lang saklanıyorsun? Bari kovanın içine gir istersen. Kocaman bir kova bu.
Bileyim.
Düşer misin acaba? Belki tehlikeli olabilir.
Ben
Bence girme. Hadi bebeklerini koltuklara diziyorduk. Bebekler bize misafirliğe gelmiş, oyuncak bebekler. Hadi. Nilo'yanı getir. Hangisini getiriyorsun önce? Önce Winnie the Pooh. İlk misafirimiz Winnie the Pooh. Nilo'nu yastık gibi kullanıyor çocuklar. Aa, burada bir tane de Aslı bebek var. Bebek arabasına oturmuş. Aslı bebek, Aslı bebek. Hadi bakalım, sen artık misafirsin. Otur bakalım şöyle. Ne oldu? <laughs> Ayıyı mı oturtuyorsun yine Nil? Hadi al gel ayıyı. Bebeklerimizi oturtuyoruz.
Yine tatası sığmıyor da.
Öyle mi?
Tatası.
Niloş. Burada da Aslı bebeğin bir gözü açık bir gözü kapalı. Uyuyor mu uyanık mı anlamadım ben vallahi. Şimdi ayıyı da koyuyorum yanına. Bir adet de pony.
Bir. <laughs> Bir de mini beyto.
Bir de Winnie the Pooh. Hadi Nilo'ya getir. Baby Alive'ı getir. Bunların hepsi bize misafirliğe gelmiş.
Maymun da
Maymun gel. Maymun. Oy, oy çok tatlı bir.
boynumuza takılıyor.
Evet boy.
Boynuma tak bunu.
Hadi takalım maymunu.
Çok tatlı.
Sen tut.
Tuttum.
Dur, buralarda çıt çıtları var. Ay, öbür kolunu ver. Şu kolunu ver. Heh. Evet. Tamam. Bakayım sana, git ileriye. Arkadaşlarına dön. Bize dön. Aa, maymun Nil'e sarılmış. Nil'in maymun arkadaşı.
Aynen olmayacak. <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu Niloş ya. Maymun arkadaşıyla sarılıyor Nil. Tamam, bırak sen onu, diğer Baby Alive'ı, fili, lol bebekleri, kedileri hepsini dizmemiz lazım.
Ayağıma bir şey battı. Şu patı al.
Ya batar tabii. Bakın arkadaşlar, çok dağınık yine ev, her zamanki gibi oyuncak dünyası oldu. Şimdi parkı biraz kenara çekelim. Ben bari fili koyayım.
Yeni ton.
Unicorn'u da koy. Winnie the Pooh'un yanına da fili koyduk çocuklar.
Yeni tonu da.
Unicorn'u da Pony'nin yanına ya da ayının yanına gitsin. Ay, bunlar çok iyi arkadaş oldular.
Kedi.
Kediyi getir hemen. Hemen bir kedi. Kedimizi de böyle Pony'nin yanına koyduk. Nil.
Ama dile battı.
Yine mi battı? Çünkü sonra burayı toplayacağız. Getir hepsini, getir anneciğim. Aferin sana. Daha Niloya var.
Kaplumbağa.
Beybeler var. Kaplumbağanın kabuğu nerede?
O da.
Getir getir. Ben de poniyi koyalım. Burada bir tane ayı var. Onu koyalım.
Ay çok tatlı oldu. Şimdi bu kaplumbağanın kabuğu arkadaşlar, onu takmamız lazım. Anneciğim niye uzatıyorsun ellerini? Hadi kollarını geçir. Kaplumbağanın tospik bu, tospik.
Tosmik.
Tospik, tospik canım arkadaşım.
Tosmik. Arkadaşımım.
Hadi bakalım.
Tosmik.
O Winnie the Pooh'un yanına gelsin bence.
<laughs>
Tamam mı?
Bence de.
Hadi bakalım, yeter.
Tatlımba, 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 da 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 da, da di da, da di da, da di da di da di da.
Niloya, Niloya çabuk çabuk Niloya getir. Koltuğun üstünde, şurada şurada. Hadi. Niloya, Niloya, Niloya derler adıma.
Bunu da,
Bu kelebek bebeğim.
bunu da.
Hadi. Ben kelebek bebeğimi aldım.
O benim kelebek bebeğim.
Senin kelebek bebeğin mi? Şimdi bunlar sana misafirliğe mi geliyor bütün bu bebekler?
Hayır, tafıcı.
Kafecilik mi? Burası kafe mi?
Aha.
Oo, şunlara bak şunlara. Kafeye gelmiş hepsi. Keyif yapacaklar kafede.
Ne istersiniz?
Tamam. Bu kadar mı? Ne isterler? İçecek bir şeyler getir.
Yok, içecek bir şeyler yok.
Sen onlara milkshake getir, çilekli.
Bir şey de yok.
Ama bardaklarımız var. Onlara böyle bardaklara böyle bir şey varmış gibi koy getir. Ben çilekli, ben muzlu. Ay ben sütlü istiyorum, ben bebeğim. <laughs> Bebeğler sütlü istedi. Niloya neli istiyorum?
Ya ben böyle yapamam.
Yapamaz mısın? Getir getir.
Maymunu da bunun yerine tavuğunu çok sever.
Maymun, maymun niye böyle boynu bükük duruyor ya? Bir tuhaf ters duruyor.
<laughs> Öyle duruyor.
Niloya sen ne istersin? Ben de ne isterim? Ayran, ayrana bayılırım. Niloya ayran istedi.
Tosbi. Ben üzüm.
Üzüm mü?
Sen?
Fil ne istemiş?
He, üzüm.
O da mı üzüm? Hadi git getir o zaman içecekleri.
Sen? Ben de mısır. Sen?
Mısır mı?
Ben tabak. Sen?
Aslı bebek mi? İsimlerini söyle. Aslı bebek muz istiyor.
Sen? Tamam ben. Ya oynayalım diyor. Oynuyoruz zaten.
Ya Aslı bebek şu anda çizgi film yapıyoruz.
Şey.
Oynayamayız seninle.
Sen limon. Tamam ben limon.
Onları korumalıyız.
Tamam limon. Zeytin. Tamam.
Aslı bebek biraz gevezelik yapma. Nil hadi sen garson şefsin.
Sen güzel şey biraz. Sen biraz sana değil.
Hadi garson hadi çabuk. Şimdi şef ol.
Hadi gelin benimle.
Onlar gelir mi? Onlar müşteri.
Hayır sen de.
Ha, ben geliyorum canım, ben seni çekiyorum.
Şimdi önce maymuna muz.
Evet. Maymuna muz.
Maymunun şeyi bitti.
Nil o muz çok küçük. Bence maymuna ancak bu muz yeter. Senin elindeki çok küçük.
İki şeyini de verelim. Maymun sen.
Hangi mısır istersin?
Hangi muzu istersin?
Ben iki tane istiyorum.
2 tane mi? Al. Al büyük muz, bir de küçük muz. Tamam mı?
Dayanamaz. Şimdi de kediye bakalım.
Hadi hadi sepete koy da getir bunların.
Şimdi Maylardım bebeğe.
My Garden kelebek bebeği mi? Ne bence al bak şurada. Allah. Sepete koy, doldur götür. Hı. Heh. Bardak götüreyim, birisi milkshake istemişti, birisine milkshake.
Maylardım bebeğe sen sarımsak mı? Evet, ben sarımsak.
Üzüm, domates, sarımsak mı?
Sarımsak istiyor.
Sarımsak götür. Mısır, köfte.
Hayır, köfte sevmiyorum.
Nasıl sevmezler? Köfte çok güzel bir şey ama.
Ama sevmiyor.
Sevmiyor mu? Ay ne oldu canım? Bir su iç hadi sen. Arkadaşlar tam evciliğin ortasında Nil öksürmeye başladı bardağın. Ne bardağın burada? Bak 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 bak. Bebek ne oluyor kız, düşüyor muydun?
Evet.
Hadi iç suyunu bakalım. Vidi vidi.
Açtı su içiyor.
Aşçı su iç. Tabii aşçılar da su içer. Oo, bardağın da çok güzelmiş. Pembiş pembiş. Hayır kız dökme cimcime. Çocuklar bu arada bakın. Dışarıda biz kedilere yemek vermiştik. Onlar da oh afiyetle yiyorlar.
Anne ben su içerken su döktüm.
Su mu döktün, bilerek mi döktün? No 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 no. Allah. Hadi. Hadi anneciğim suyunu içtiysen evciliğimize devam edelim.
<laughs>
Şimdi bütün sebzeleri doldur. Meyveleri.
Acı sos.
Acı sos mu? Belki acı sos seven de vardır aralarında. Doldurduk.
<laughs>
O ne? Ay yanlışlıkla kapak getir. Kapak mı yiyecekler Niloş? Bakalım ben buralarda. Ay ekmek. Çok severim ekmeği. Bayılırım.
Yeni tam bunu yiyecek.
Unicorn onu mu yiyecek? Ne, burada da harika bir pasta var. Hadi yeter bu kadar.
İlaç dağları belki bir hasta olmuş olabilir.
Hadi al sepeti. Al sepeti koluna. Herkes kendi yoluna. Hadi. Taktım sepeti koluma. Herkes kendi yoluna. Hadi bakalım. Garson şefiniz geldi. Garson şef uyuyor. Garson şef, garson şef. Müşteriler şimdi senden yemek bekliyor. Hadi gel.
Zaten usandı.
Evet. Uzandın değil mi?
Maylardım bebeği sarımsak istiyor.
Sarımsak mı?
Maylardım bebeğim.
Hadi.
Canım dökelim.
Dök dök, ne yapalım?
<laughs>
Kız hepsini döktün. Böyle daha mı rahat bulursun yiyecekleri?
Evet.
İyi ki kafelerde garsonlar böyle atmıyor. Her yer pistedir yoksa.
<coughs>
<clears throat> Yap. Gitsin. Aferin sana. Şimdi My Garden kelebek bebeğime bir sarımsak sağlıklıdır. Aferin.
Sana bir daha muz.
Oo, maymunun da 3 tane muz oldu bu arada çocuklar.
Hayır. Bak 1, 2, 3.
Evet, 3 muz oldu.
6.
Biz de istiyoruz, hadi biz de çok acıktık. Tamam tamam müşteriler sabırsızlanmayın.
Ben muz. Ben muz.
Köpek muz mu istiyor?
Hayır bu muz.
Ya kedi mi o?
Al sana muz.
Ya biz bunların
Tamam ben zaten bir bu kadar muz istiyorum.
hepsine muz mu vereceğiz? Hadi başka şeyler de ver. Nil, Baby Alive süt istemişti. Al bakalım Baby Alive, sen sütünü iç.
Hayır bu süt.
Ben ona süt al getirdim ama onun süt içmesi.
Hayır daha süt. Bak ben sütü doldurmadım ki.
Ben doldurmuştum.
Ben doldurmadım.
İyi hadi doldur da gel.
Ama bayağı doldurmamıştı son.
Dolapta mı sütün? İyi hadi al da gel sütü.
Ay düştü.
Evi de kirlettin, her yeri süt mü yaptın? Getir burada doldur, getir.
Doldurdum.
Sütçü. Sütçü Nil. <laughs> Sütçü Nil. Hadi bakalım. Bak sütçü ah sepeti de düşürdü. Bu nasıl sütçüdür ya böyle? <laughs> Hadi sütçü. Baby Alive süt istiyor. Al bakalım Baby Alive'ım. Sana süt. Tam da istediğim gibi olmuş bu süt. Sen su iç hadi, bir tane daha su iç.
Suyu nerede?
Bardağın orada. Ay Niloya seni unuttuk, pardon canım benim. Sen ne istemiştin? Hemen getiriyorum. Niloya al sana harika bir donutlu pasta, ye bakalım.
Hayır ben de onu istemiyorum.
Ne istiyor peki? Ama pastaya bayılır.
Köfte.
Köfte mi? <gasps> Köfte de çok sağlıklı. Hemen o zaman Niloya bir köfte.
Ben aldım.
Tamam ver bakalım Nilo'nun köfte.
Al.
Ay köfte de tam dişime göre. Nem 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 nem. Tamam Niloya domates kime?
Ben domates istemiyorum. Sen? Ben domates.
Aa Aslı bebek domatesçi çıktı. Bakayım harika kıpkırmızı bir domates. Çok sağlıklı. Ne yapıyorsun kız, çitlenbik gibi çıktın oraya. Arkadaşların da görsün. Bak ne yapıyor arkadaşlar. Oo çitlenbik çıkışı yaptı ne? Seni gidi cimcime seni.
Al sana da bu.
Çikolata mı?
Hayır.
Ne o öyle ya?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Saman mı yediyorsun kız inek?
<laughs>
Kız bu inekler için saman saman.
Hayır.
Neyse o da unicorn yiyebilir. Afiyet olsun unicorn'a.
Bu kime?
O da...
Ben çok severim. Ben bunun adını çok severim.
Ay kaplumbağa tatlı yiyor. Çocuklar biz evciliğimize devam ediyoruz. Sonra görüşürüz.
Evet.
Ay ay ay.